Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kardeşimin hesabındayız. Bunu da çekilişe koyacağım beyler. E, bunu bunu yapmak için ne yapmanız lazım? E, şöyle göstereyim. Bir maskeli. Bu klana gelmeniz lazım. Bakın, gördüğünüz gibi.
Karanlık tüm sokaklar güneşe daha çok var.
Ee, sonra şöyle hesabı göstereyim.
Kimseler yok etrafta, atar hep yollar. Kuru çaydan çıkarken Yunus yine orada. Soru sorma, üstü boş, hiç yorma.
Gördüğünüz gibi. Böyle. Evet beyler, e, bu şeye e, hesaba sahip olmak iste istiyorsanız ilk önce e, şu yeni attığım videoya bir like patlaması istiyorum.
Yoklar, onlar gitti çok kadar yolda. Tekrar şeytan, kazandım tabi kolda. Hem girer öbürüne
yüz like'da yüz like'da
Şimdi atıyorum alakası yok kardeş. Korkma yanıma yaklaş.
Ne yapıyorsun Mustafa abi? <laughs> Şarkı açmış şarkı. Evet tamam işte, katılıyorum yazıyorsunuz alta. Ee, biraz önceki attığım videoya <laughs> ee, neydi o? Aynen, karakter çıkarma videosuna iyi bir like gelirse bu hesap sizlerin.